İnsanı yaratan kim ise bitkiler alemini oksijen kaynağı yaparak ona nefes aldıran O'dur. İnsanı icat eden kim ise ona zarar verecek ışınlardan korumak için atmosferi icat eden de O'dur. İnsanı var eden kim ise hayatını devam ettirmek için onun vücuduna uygun rızıkları var eden de O'dur. İnsanı yaratan kim ise semadan yağmurları damla damla indiren ve yeryüzüne hayat veren de O'dur. İnsanı icat eden kim ise güneşi ona soba ve lamba yapan da O'dur. İnsanı icat eden kim ise kainatı yaratan ve idare eden de O'dur. Nasıl ki insan vücudunda kalbi yaratan ile beyni yaratan farklı olamaz, çünkü bir bütündür. Aynen öyle de şu alem dahi büyük bir insandır ki her bir cüz'ü o bütünün parçasıdır. Yaprağı ve meyveyi yaratan, ağacı yaratandan farklı olamayacağı gibi, şu kainat ağacını bütün dalları, meyveleri, çiçekleriyle icat eden de aynı zattır. Bir elmayı dala, dalı ağaca, ağacı toprağa bağlayan Rabbimiz, toprağı da yeryüzüne, yeryüzünü dünyaya, dünyayı güneşe, güneşi sistemindeki gezegenlerle Samanyolu galaksisine bağlamış ve Samanyolu galaksisini de diğer galaksilerle muhteşem bir intizam içinde yaratarak kainatın bölünmez, parçalanmaz bir tek hakikat olduğunu göstermiştir. Evet, bir zatın bir saate sahip olması halinde artık ona bu saatin camı da senin mi, akrebi de senin mi, çarkı da senin mi gibi sorular sorulmaz. Saat kimin ise saatin cam, akrep, yelkovan gibi her şeyi de onundur. İşte bu kainat da misalimizdeki saat gibidir. Kainat kimin ise dünyada, güneş sistemi de onun, galaksiler de onundur.